Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Takım çarpışması modunda girdim arkadaşlar. Bu arada yeni kombinimi sevdiyseniz yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdi çok sıkıntı diyecektim.
İkisi de orada. Abicim.
Sus. Tamam neyse.
Onu kaldırmaya çalışıyor. Ve kaldırdı. Ya yerde odaklanıyor ya. O bir kişi kaldı.
Kill çaldı ya.
Asist yaptı arkadaşlar. Şu evde, şu evde girdik. Yani o evde dedim de girdiğini görüyor gibi oldum. Yine de bir bak bence.
Tek kaldı beyinsiz tabi bir şey yapamayacağını anladı.
Siz de iki kişisiniz. Abi yanında olsam oraya bir bakardım.
Ananı avradını. Ben bir mavilik gördüm de.
Aa, ben de gördüm.
Bak kill çaldı ya.
Asist yaptı arkadaşlar.
İki tane asist yaptım, kill alamadım. Neyse sıkıntı yok.
Arkadaşlar MP5'in görünüşü yok demeyin, bakın var. Elimizdeki bir görünüştür.
Beyaz, sarı.
Heh, görünüyor zaten. Arkadaşlar bu arada Emre abim silahlarda iki tane en güzel özellik demişti de unuttum onları. Yoksa derdim. Abi başlangıç noktasına baksana. Adamlar.
Yok onlar şurada da.
Gitmen lazım senin. Yoksa tek kalacaksın. Adam yine tek kaldı. Abi tek kalmadı lan.
5 kill almış, helal olsun. Biz daha bir kill alamadık.
Arkadaşlar Arkadaşlar videoda olmasak bizim 4 killimiz vardı ama videodayız diye kill alamıyoruz. Nazara geliyor arkadaşlar biz videoda. <clears throat> Arkadaşlar bu arada
Pandayı da beğendiyseniz arkadaşlar yorumlarda yazın hareketini.
Arkadaşlar pandanın ismi Cabbar. Arkadaşlar bizim bir tane de kuş var. Kuşun ismi de Murtaza. <laughs> Bir tane de kedi var. Onun ismi de Kedicik. Kediciye koyacak isim bulamadık. Kedicik koyduk.
Cabbar, Cabbar arkamızdan gel. Kelle Cabbar. Alırsın sen onu. Hop ve görüşürüz. At bir bomba. Dur, at bir bomba orada. Sürele. At.
Tüh, ananı.
Ya arkadaşlar kaldırdı ya. Geliyor. Şerefsiz yukarıda kendini sardı. Kilini al diyeceğim de.
MP40 vardı ya. Kahretsin.
MP40 çok güzel bir silah arkadaşlar.
Kilim gelsin bari ya. O da gelmedi ki.
Abi bence MP40 al.
Arkadaşlar bir de videodayız ya, biraz kasıyor. Ondan dolayı.
Arkadaşlar videoda kasmıyor olabilir çünkü videoda aynı anda şey olduğu için arkadaşlar videoda böyle aynı anda kasabiliyor.
Helal olsun. Seni bir like'lar.
Like'ımızı alır.
Bırak bırak gelince maç kazanı ya.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim ama. Arkadaşlar bakın bu gerçek.
Helal olsun.
Arkadaşlar bize Cobra MP40 veriyor diye eskiden etkinlikte. Bize o bir çevirme hakkı bedava vardı arkadaşlar. Bedava çevirme hakkında geldi arkadaşlar. Bir çevirişte. Arkadaşlar yalan atmıyoruz. Bir çevirişte MP40 Cobra geldi ama daha
Arkadaşlar Ronaldo'yu da 9 elmas biriktirdik. O klasikte girerken şey oluyor ya, atıyoruz ya. Ondan elmas çıktı.
ödül duvarı.
Heh, ondan. Ondan sonra arkadaşlar işte 9 elmas çevirdim, çıkmadı Ronaldo. Sonra bir ikinci çevirme beleşti. Çevirdim çıktı. Yoksa bizde Ronaldo yoktu daha.
Arkadaşlar bize Ronaldo da MP40 Cobra da beleş geldi. Arkadaşlar şimdi biz oyuna para falan yatırmıyoruz ya, ondan da verebiliyor diye. YouTuber'lar bile arkadaşlar zor aldı o MP40 ya. Bize
Aynen arkadaşlar, bir sürü para yatırıp alıyorlar anca.
arkadaşlar bize beleş çıktı ya. Yani niye para yatırıyorsunuz? Şansınız varsa size de bizim gibi arkadaşlar bir kere çevirdik. Bir kere ya. O bir kere çevirme de zaten beleş çevirme hakkı veriyordu. Abi o evin üstünde. Ben onu gördüm az önce.
Aynen öyle. Ben de gördüm.
Ha. Hop.
4 kill. Bu ya.
<clears throat> 4 kill mi?
Hayır.
Arkadaşlar 4 kill birden aldık Soner. Yani abim aldı. Abimin prolu. Arkadaşlar bunun için bir like'ınızı alırız. Aynı anda 4 kill için.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu like atmayı unutmayınız.
Arkadaşlar bir de şu adam etkinliğinden çantayı falan çıkarırsanız yani o çanta falan çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar size bu videoda arkadaşlar tüm silah görünüşlerimizi, sonra paraşütümüzü, çantamızı falan gösterelim arkadaşlar. Siz de bir görün.
Arkadaşlar ama <clears throat> kanalımıza abone olursanız biz 1000 abone olursak para kazanıyoruz ya. Onunla ödüllü oda kurup sizlere elmas atabiliriz. O yüzden abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar M4A1'de bu var. Yıldız Ruhu.
Zaten beleş.
Evet. Bu da beleş.
Bu da beleş.
Kelly yazıyordu, ondan öncesini okuyamadım. AK'de bu var arkadaşlar. Moko'nun.
Arkadaşlar bu da kel galiba.
Moko'nunki arkadaşlar bu.
Bak.
Bu yumurta avcısı arkadaşlar silah şeyinden çıktı beleşe. Scar'da yok maalesef. SKS'de bu var. Pençe.
Groza'da da yok.
Famas'ta arkadaşlar bu var. Buz mavisi. Hasarı 2 arttırıyor. Bu güzel. CVD'de de yok.
Arkadaşlar yalnız CVD'yi almamıza çok az kaldı şu ünlüler etkinliğinden. Enes Batur falan var ya.
Roma İmparatorluğu var arkadaşlar. Bu da var. Ama bunu pek ben beğenmiyorum. Bu daha güzel. MP40'da arkadaşlar dediğim gibi bu.
Arkadaşlar daha ikinci seviye yapamadık. Arkadaşlar Cobra'yı alalı 2-3 ay oldu.
Bu süreli arkadaşlar.
5 ay.
Diğerlerinde görüşümüz yok. AVM'de bu var arkadaşlar. Çok güzel.
Süresiz. Arkadaşlar bakın ben de AVM'ye de daha yeni fark ettim. Bir kere daha bas abi. Bak dürbününde şey var. Göz gibi bir şey var. Ben daha yeni fark ettim vallahi.
Bu Firavun'un gözü. Bu da beleş. Pistollerde M500 var arkadaşlar. Bir sizde de vardır kesin bu.
Beleş zaten.
Burada arkadaşlar tavamızda kuş diyarı var.
Ölüm anısı.
Evet. Palada bir şey yok. Beyzbol sopasında bu var. Kobra. Geri kalanda da bir şey yok. Yumrukta da bir şey yok. El bombalarında bu var. Şunu da indirek. Bu var. Sonra bir de
İlk bomba görünüşümüz zaten. Arkadaşlar bizim bir sürü bomba vardı ama gitmiş ki.
süreli.
Süreli miydi? Arkadaşlar böyle 5-6 tane vardı.
Evet arkadaşlar. İndi gördüğünüz gibi. Bakın.
Arkadaşlar bizim gardiyan duvarda yok.
Bu böyle. Bu böyle. Bu da güzel. Bu
Bu zaten bizim ilk bomba görünüşümüz.
yani. Bu da zaten.
Klas.
Duvarda da bir şeyimiz yok arkadaşlar. Bu böyleydi. Hemen kasaya gelelim. Kıyafetlerimize bakalım.
Arkadaşlar eğer kombini sevdiyseniz yani bir like'ınızı. Sonra bir de
Arkadaşlar like paralı değil. Abonelik paralı değil. Asla. Ya bir tıklamanıza bakar. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var.
Bizde hangisi vardı?
O gözlüklerde şu başlık gözlük.
Ha, şu vardı.
Arkadaşlar hem de abim o son 4 kiline bir like.
Arkadaşlar bunlarda da şu var. Gördüğünüz gibi. Şu var. Şu. Şu var. Bak mesela bu. Şöyle. Bunu ben pek beğenmiyorum. Bunun arkadaşlar sadece bundan var. Şu var. Başka. Şu var mesela. Şu var. Şu var. Şu var. Pantolonlarda da arkadaşlar 3-4 tane var sadece bunlar.
Arkadaşlar daha var da kimisi inmemiş, kimisi de kadınlara özel.
Ayakkabılarda da şu çok güzel arkadaşlar. Burada bir şey yok. Bir de size kadınınkini göstereyim. Kadında CR7 kostümü var arkadaşlar. Çok güzel. Şu kelli alalım.
Arkadaşlar Paloma'nın full seti var.
Bu nasıl arkadaşlar? Çok güzel.
Arkadaşlar bir de Paloma'nın full seti var.
Şuna bir bakalım. Bakın bu.
Pardon arkadaşlar.
Dur ya.
Gelmedi.
İnmemiş ki CR7.
Bak şuradan tıklayıp indirebilirsin abi.
Siber kelle avcısı takipçi.
Arkadaşlar zaten bu ne işe yarıyor hiç bilmiyorum.
O da ağzının boyalı yeri.
Ay bunu kuşandım.
Bu var. Bu var.
CR7Z yeniden kuşan göster arkadaşlara.
Böyle. Harika değil mi arkadaşlar?
Sonra
Bu var. Onun full seti var.
Paloma'ya göster sonra. Bakın arkadaşlar bu da.
Böyle. Şu var. Bu da kadın şeyi. Böyle. Burada pek bir şey yok. Şunu da göstereyim. Şu. Bunu beleşe vermişti. Böyle. Burada da arkadaşlar bir tane şundan var. Şundan var. Derece jetonu.
Arkadaşlar bizim daha bir tane ifademiz yok. Eğer ifade almamızı istiyorsanız like atın.
Para kazanırsak arkadaşlar. Para kazanırsak ödüllü oda kurup sizlere ödül atarız arkadaşlar. Parasız arkadaşlar, direkt abone olmayı unutmayınız. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız.
Ben de bir duyuru yapayım da. Arkadaşlar bir de eğer bu videoya 5 like gelirse arkadaşlar, bakın 5 like fazla değil. Bu videoya arkadaşlar 5 like gelirse bir sonraki videoda paraşüt ve çantayı göstereceğiz. Paraşütler ve çanta arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Sizin desteğiniz bizim için çok önemli. Ve arkadaşlar bay bay. Diğer videomuzda görüşmek üzere.